Efendim merhaba. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli izleyenlerim, bir televizyon programında hangi İslam diye bir ifade dikkatimi çekti. Orada bir hanımefendi, yazar, çeşitli programlar yapan bir kişi, Taliban'dan, El-Kaide'den, işte El-Nusra'dan vesaireden örnekler verdi. Yani İslam ülkelerinden, Müslümanların yaşadığı bölgelerden ve İslam adına yapılan yanlışlardan, işte kadın cinayetlerinden, küçük, küçük çocukların evlendirilmesinden, hakkın, hukukun, adaletin olmadığından ki söyledikleri yüzde yüz doğru olan şeyler. Fakat hangi İslam deyince, yani İslam bunlardan birisi değil. İslam, Allah tarafından son peygamber Hazreti Muhammed'e gönderilen Kur'an-ı Kerim'in iki kapağı arasında yazanlar neyse İslam odur. Tabi bugün dünyanın muhtelif yerlerinde birçok Müslüman yaşıyor veya Müslümanım diyen insan yaşıyor. Hindistan'dan Endonezya'sına, Doğu Türkistan'ından Kafkaslara, Balkanlara, Kanada'ya kadar, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa'da, mesela ben Avrupa'da yaşıyorum. Avrupa'da kırk milyona yakın Müslüman ülkelerden gelen insanlar var. Yani bunların hepsi Müslüman olmayabilir. İslam'a inancı da olmayabilir. Ama çok sayıda cami var, cemaat var, cem, cem, cemevi var. Yani İslami kurum ve kuruluşlar var. E, bunlara devam eden insanlar var. Müslüman olduğu halde İslam'dan kopmuş, uzaklaşmış kişiler var. Müslüman olmadığı halde İslam'a sempati duyup yaklaşıp Müslüman olanlar var, az da olsa. Peki İslam nedir? Yani İslam, El-Kaide'nin, Taliban'ın, işte El-Nusra'nın, Hizbullah'ın vesairenin yaptığı mıdır? Yani namaz kılmayana, oruç tutmayana, işte burka giymeyene, sakal bırakmayana dayak atmak mıdır? Öldürmek midir? Yaralamak mıdır? Allahu Ekber diye birbirlerinin üzerine bomba atmak mıdır? Kendi içinde çeşitli mezheplere, gruplara, tarikatlara, cemaatlere Allah bölünmeyin dediği halde bölünüp paramparça olmak mıdır? Herkesi birbirine düşman etmek midir? Hayır efendim, bunların hiçbirisi değil. Bakınız Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa altı yüz yirmi iki yılında elli üç yaşındayken, işte elli iki yaşında yaşını geçmişti, Medine'ye hicret etti. Medine'ye geldiğinde bir taşın üzerine, bazı rivayetlere göre de devesinin üzerinde oradaki bulunan insanlara şöyle hitap etti. Oradaki bulunan insanların hepsi Müslüman değildi Medine halkının. Hristiyanlar da vardı, Yahudiler de vardı. Hatta Yahudiler daha da çoktu.
Ya ibadallah diye başladı. Yani ey Allah'ın kulları, ey Müslümanlar, Hristiyanlar, Yahudiler demedi. Ey bizden olanlar, sizden olanlar demedi. Herkesi kucağına bastı. Birimize gelen bir saldırı hepimize gelmiş olacak. Hepiniz, hepimiz Hazreti Adem'in çocuklarıyız. Hazreti Adem ise topraktan yaratılmıştır. Biz bu dünyanın sahibi değil, geçici emanetçisiyiz. E, ailelerinize, çocuklarınıza, çalıştırdığınız işçilerinize, kölelerinize, cariyelerinize iyi davranın. Komşularınızla iyi geçinin. Yediğiniz içtiğinizden onlara da ikram edin. Fakirleri, garipleri, dilencileri, yoksulları ezmeyin, onları hor görmeyin, aşağılamayın, küçümsemeyin. Yarın Allah onlarla sizi, sizin yerinizi değiştiriverir. Hiçbirimiz Allah'tan başka güveneceğimiz hiçbir şeyimiz yoktur. Hiçbirimizin. Böyle nasihatlar etti. Zaman içerisinde dalga dalga e, insanlar İslam'a girmeye başladı. Tabii fırsattan istifade diyerek görünüşle Müslüman ama e, içinden İslam'a düşmanlık besleyenler de İslam'ın içine girdi. Müslümanlar tabii Batı'da e, Doğu Afrika ülkelerinden ta Batı Afrika ülkesine kadar, yani Senegal'den, Etiyopya'dan, Cibuti'den, e, Tanzanya'ya kadar, Senegal'e kadar bütün Kuzey Afrika bölgesi İslam'la tanıştı. Öbür taraftan Suriye, Irak, İran, Anadolu, tabi o zaman Bizans'ın yerinde, Hindistan, Türk Cumhuriyetleri zamanla İslam'la tanıştı. Tabi herkes kendi inancını, kendi görüşünü, kendi düşüncesini, kendi adetlerini e, terk etmesi kolay değil. Onlara bir İslam cilası vurarak kendi yaşantısını İslam'la sentezleştirmeye çalıştı. Böyle olunca ne oldu? Herkesin yaptığına İslam dendiğine göre İran İslamı, Pakistan İslamı, Afganistan İslamı, Türkiye İslamı, Arap İslamı, Acem İslamı diye bir sürü İslam çeşidi ortaya çıktı. Halbuki İslam bir tanedir. O da Kur'an-ı Kerim'de ne yazıyorsa odur. Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Çalmayacaksın, öldürmeyeceksin, gıybet etmeyeceksin, iftira atmayacaksın, yalan söylemeyeceksin. Kibirden, gururdan uzak duracaksın, temiz olacaksın, dürüst olacaksın, iyi niyetli olacaksın. Elinden dilinden kimseye zarar gelmeyecek. Bunlar yoksa her taraf cami olsa, her taraf cemevi olsa, her taraf kilise olsa, havra olsa ne manası var, ne anlamı var? Yani Hristiyanlar, Yahudiler için ne anlamı var, Müslümanlar için ne anlamı var?
İşte e, asıl dinden maksat doğuştan, fıtraten tertemiz, pırıl pırıl olan insanın asaletini, fıtratını bozmamak. Hani şimdi televizyon şeylerde, telefonlarda ve otomobillerde navigasyonlar var değil mi? Navigasyon nedir? Otomobiline bindiğin zaman gideceğin yeri sana en kestirme yoldan, en kestirme yönden gösterecek bir rehber, bir kılavuz, bir yardımcı. İşte Kur'an-ı Kerim'in de anlattıkları budur. Kur'an-ı Kerim hiç kimseye şöyle yiyeceksin, böyle giyeceksin, şöyle oturacaksın, böyle e, giyimin kuşamın şu şekilde olacak, saçın sakalın bu şekilde olacak, e, efendim evin barkın bu şekilde olacak demiyor. Toplumun genel ahlakına, yaşadığın toplumun e, genel kurallarına uymak şartıyla, terbiyeye, edebe, adaba aykırı olmamak şartıyla hayatını devam ettireceksin. E, bugün Hindistan tarafları, mesela Hindistan'ı bilenler bilir, gider, gidenler görmüşlerdir. Hindistan'la, e, Hindistan'da Müslümanlarla Hinduların giyim kuşamlarının, e, görünüşlerinin hiçbir farkı yoktur. Hepsinin giyimi aynıdır. Arap ülkelerine gidin bakın, oralarda az çok Hristiyanlar da var, e, az da olsa Yahudiler de var bazı ülkelerde, Müslümanlar da var. Hepsinin giyimi aynıdır. Yani bölgesel şartlara uygun olarak. E bugün Türkiye'de yani bak, baktığınız zaman bu Müslüman, bu Hristiyan, bu ateist, bu, bu dindar, bu dinsiz bunu diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. E Avrupa'da da böyle. Fakat illaki kendisini böyle sivriltmek, ha işte bunlar Müslüman, bunlar böyle giyer, böyle hareket eder. E, toplumun içerisinde böyle sivri hareketler, yanlış hareketler, giyimiyle, kuşamıyla, konuşmasıyla, hareketleriyle, tavrıyla, edasıyla o toplumun nefretini, dikkatini çekecek şekilde e, davranışlarda bulunmak, o toplumun İslam'a olan sempatisini tamamen yok ettiği gibi e, Müslümanları da zaman içerisinde İslam'a karşı soğutuyor. İslam'dan uzaklaştırıyor. Onun için değerli arkadaşlarım fazla uzatmayayım. Buradaki ifadeyi şöyle tamamlayayım. Hangi İslam? Bakınız, kuşu ölen bir çocuğun çocuğu taziyeye giden bir peygamberin, Hazreti Muhammed Mustafa'nın yaşadığı, gösterdiği ve tebliğ ettiği İslam. Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir diyen Hazreti Muhammed'in yaşadığı ve gösterdiği İslam.
İşte İslam budur. Eğer e, insanlar kendi siyasi çıkarları için, ekonomik ticari çıkarları için dini, dindarlığı, Müslümanlığı, camiyi, cemaati neyse yani Kur'an-ı Kerim'i istismar ediyor, kullanıyorsa İslam'a en büyük ihaneti yapan onlardır. En büyük kötülüğü yapan onlardır. Bir insana İslam'ı zorla kabul ettiremezsiniz. Kabullenmek gönülde olan bir şey, kalpte olan bir şeydir. Yani bir insan ben ateistim diyorsa ona inandıklarınızı eğer dinliyorsa sizi anlatırsınız, tebliğ edersiniz. Onun da aklına yatarsa kabul eder. Ama tehdit ederseniz o da sizden gibi görünür eğer korkuyorsa veya kavga çıkarır. Hayır benimki değil seninki yanlış der. Buna gerek yok. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bakın ayet var. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak: وَلَا تَسُبُّوا الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ فَيَسُبُّوا اللّٰهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. Kur'an-ı Kerim bilenler açsın okusun. Allah'tan başka veya Allah'la beraber bir kısım e, penteonlara, putlara vesairelere tapanların o tapındıklarına sövmeyin. Onlar da kalkar, bilinçsizce sizin Rabbinize söverler diyor. Eğer bugün dünya Müslümanlara karşı antipatiyle bakıyorsa, hatta nefretle bakıyorsa, Müslüman deyince aklına bin bir türlü kötülük geliyorsa, buna neden olan, buna sebep olanlar gene Müslümanım diye ortaya çıkanlardır. O hanımefendinin dediği doğru. Tabii niyetini bilemem, ne niyetle söylediğini. <clears throat> İslam'a inanıp inanmadığını da bilemem. E, ama söylediği şu, örnekleri bunlar diyor. Şimdi bunların hangisi doğru olan İslam? İşte ben de doğrusunu söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'in iki kapağı arasında yazanlar neyse İslam odur. Arap İslam'ı, Türk İslam'ı, İran İslam'ı, Hindistan İslam'ı, Avrupa İslam'ı, Amerika İslam'ı olmaz. İslam Kur'an-ı Kerim'de yazanlardır. Hazreti Peygamber'in yaşantısıdır. Yaşantısıyla bize gösterdikleridir. Hazreti Peygamber Allah'ın ortağı değil, o da bizim gibi abdühü ve rasulühü. Yani Allah'ın elçisidir ama önce kuludur. O da bizim gibi kuldur. O da haramlarla, günahlarla, sevaplarla, emirlerle, yasaklarla muhataptır. Onun için değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, ibadet konusunda, giyim kuşam konusunda, başka konularda, hangi konularda olursa olsun hiç kimseye baskı yapmayın. Hiç kimsenin inancını hakir görmeyin. Böyle inanıyor, böyle düşünüyor diye onu alaya almayın, küçümsemeyin.
E, kendi doğrularınızı ama gerçek olduğuna inanarak tebliğ edin eğer dinliyorsa, yoksa bırakın kendi haline. Ve izâ khâtabehumul cahilûne kâlû selâme. Müminleri böyle tarif ediyor Yüce Allah'ımız. Yani dinlemiyor, inanma, inanmıyor veya inanmak istemiyor. Artık kafayı doldurmuş. Tamam. Allah selamet versin, hadi yolun açık olsun de. Muhatap olma diyor. Ve e'rid anil cahilin diyor. Cahil insanlardan yüz çevir, sırtını dön. Onlara kulak asma. Onlara cevap vereceğim diye uğraşma. Şimdi ne yazık ki insanlar e, va, e, vaazlarda bile yani insanlara böyle tehdit eder gibi, hakaret eder gibi, aşağılar gibi böyle örnekler vererek, çeşitli fıkralar anlatarak yani insanları adeta böyle yerin dibine sokup çıkarıyor. Kardeşim buna ne hakkın var senin? Sen orada vaaz ediyorsun ama maaşlı bir memursun. Maaşın verilmese sen vaaz etmesin, belki namaz bile kılmazsın. Sen kimi tahkir ediyorsun, kimi alaya alıyorsun? O Müslüman, oraya gelen insanlar, camiye gelen insanlar örnek olarak diyeyim, gücünün yettiği kadar, imkanlar ölçüsünde, bildiği kadar inançlarını, imanını, ahlakını, ailesini, ülkesini, vatanını, milletini korumaya, kollamaya çalışıyor. Onları niye camiye geldiğine pişman ediyorsun? Efendim işte e, namaz kılmayan e, oruç tutmasın. Eşeği de bağlasın, o da akşama kadar aç durur diyor. Yani bunu sana Kur'an-ı Kerim mi söylüyor, Allah mı söylüyor böyle söyle, cemaati böyle rencide et diye? Hayır. Orucun yeri başka, namazın yeri başka. Yani birisini yapmadı diye ötekisine de mi yapmaması lazım? Tam tersine, kardeşim madem orucunu tutuyorsun, Allah kabul eylesin. O zaman namazlarını da mümkün mertebe kılmaya çalış diye teşvik et. Küçücük çocuklarına aileler, anneler, babalar zorla böyle giyeceksin. Şununla arkadaşlık yapacaksın, bununla yapmayacaksın. İşte şunu dinleyeceksin, şunu ezberleyeceksin. İşte e, sabah böyle kalkacaksın, akşam böyle yatacaksın, bilmem ne yapacaksın diye e, böyle baskıyla e, din talimi vermeye çalışıyor. Sonunda ne oluyor? O çocuklar aynı jöle gibi, yumuşak hamur gibi, hamuru jöleyi sıktırsanız parmaklarınızın arasından fırtar çıkar. O çocuğu belirli bir zamana kadar baskınız altında tutabilirsiniz. Ama belirli bir zamana geldikten sonra ne sizi kabul eder ne de sizin anlattıklarınıza inanır. Hatta onların tamamına karşı nefret duyar. Onun için değerli arkadaşlarım, Peygamberimiz Beşiru ve la tünef, beşiru ve la tüneffiru, yessiru ve la yuassiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyici olun, nefret ettirmeyin diyor. Nefret ettirmeyin, tiksindirmeyin, iğrendirmeyin insanları.
Ee, insanlar tabii e, zaman içerisinde birbirini ticareti için, tabii birbirini derken birbiri üzerinden dini kullanarak, İslam'ı kullanarak bir mal satacak, e, artık kendisinin dindar olduğunu, dürüst olduğunu, hacı olduğunu, hoca olduğunu, efendim yalan söylemediğini, haram yemediğini vesaire vesaire sayar döker. Temelde yatan nedir? Bunları bir, bir insan bunları niçin söyler? Karşısındakini kandırmak için. Allah herkesin ne mal olduğunu bilmiyor mu? Biz de, bizden daha iyi biliyor. Bizi bizden daha iyi biliyor. E o halde başkasına ben hacıyım, hocayım, dürüstüm, haram yemem, bilmem ne demenin alemi ne? Kardeşim arabanın fiyatı bu. Buyur işte araba gözünün önünde. Beğenirsen al. Kardeşim ev mi alacaksın? İşte ev bu. Bak beğenirsen al, beğenmezsen alma. Fiyatı da bu. Yani bunu demek varken niçin dinimizi üç kuruşluk dünya menfaati, dünya çıkarı için kullanalım? Bu insanlığa, Müslümanlığa, dürüstlüğe yakışır mı? Birbirimize çelme takıp birbirimize kazık atmaktan ne zaman vazgeçeceğiz? Yani e, bunu mümkün mümkün mertebe herkes kendi evinde, ailesinde, arkadaşlarıyla, iş ortamında, bulunduğu her platformda oturup bunları konuşması lazım. Efendim o parti gelsin, şu parti gelsin, işte e, döviz buraya çıktı, altın buraya indi, işte şunun fiyatı buna çıkmış, bunun fiyatı şurada şu kadar olmuş filan. Tamam, bunlar günlük meseleler, bunlar konuşulur, yapılır, çatılır ama hayat bundan ibaret değil ki. Hayat bundan ibaret değil ki. Yani sadece yiyip içip yatıp uyumak, çoğalmak, ölüp gitmek, bunun için biz, biz bu dünyaya geldik. Bizim yaratılış, yaratılış gayemiz bu mudur? Eğer bu değilse o zaman her ortamda en azından çocuklarımıza, öğrencilerimize, bizi dinleyenlere, bizim sözlerimize değer veren kim olursa olsun onlara, değerli kardeşim, dünya hayatıyla ahiret hayatını mukayese ettiğin zaman ahiret hayatı sonsuz bir derya, dünya hayatı ise onun yanında bir damla. Ona göre hareket et. Ateşe, cehenneme ne kadar tahammül edeceksen o kadar günah işle. Bugün yediğin yemeği son yemeğin olarak gör. Bugün karşılaştığın insanı bir daha göremeyeceğim diye onunla konuş, hareket et, ona göre davran. Bugün yaptığın ibadeti son ibadetim diye kafana yerleştir, o şekilde yaşa. Kimsenin hakkıyla, bedduasıyla, ahıyla ölme. Kazandığın, yığdığın dünya malları dünyada kalacak, varislerin, mirasçıların veya devletin olacak.
Olsun tamam, helaldan kazandıysan, devletin olsun, mirasçıların olsun, başkalarının olsun, insanlar yararlansın. Ama nereden gelirse gelsin, haram helal fark etmez, yeter ki çok olsun diye onları yığdıysan, yarın onların hesabını vermek ve azabını çekmek de sana düşecek. Bu akıl kârı değildir, bu mantık değildir, bu inanç değildir. Bu insanın kendine yapabileceği en büyük kötülüktür. Onun için demek istiyorum ki değerli arkadaşlarım, önce kendimizden başlayalım. Ailemizden başlayalım. Dalga dalga dışarıya doğru başkalarına belki o zaman faydamız olur. Herkes dünyayı kurtarmaya kalkıyor, ülkesini kurtarmaya kalkıyor. Ama kendimi, ailemi nasıl kurtaracağım diye düşünen yok. Kendini kurtardın mı? Yani dünyalığını garanti altına almak için geceni gündüzünü feda ediyorsun. Peki ahiret hayatını kurtardın mı? Bugün kazandıklarını, haram helal elde ettiklerini, akşam oturup Bismillahirrahmanirrahim diyerek <clears throat> vicdan azabı çekmeden huzur içerisinde yiyebiliyor musun? Çocuklarını ailene yedirebiliyor musun? Haramdan kazandıklarınla çocuğunu, çoluğunu, aileni besliyorsan, yarın onların senin başına bela ol- olacağına inancın, imanın yok mu? Yani bir insanın vicdanıyla, kalbiyle beyni arasındaki irtibat kopmamalı. İşte Yüce Allah'ımız İnnallâhe yahûlü beynel mer'i ve kalbi. Oraya ancak ben girerim diyor. Allah'ın girdiği ve bize bizden daha yakın olduğunu ifade ettiği yeri bozmayalım. Hani robotlar vardır, robotlar hareket eder değil mi? Kendi hangi program e, yüklenmişse çipe ona göre işte kaynak yapar, keser, biçer, konuşur, neyse ona göre hareketler yapar. Ama robotun aklı yoktur. Robot kendisine verilen program dahilinde bunları yapar. İnsan ise akıllıdır. Aklı, vicdanı bir paralel, yani bir e, dize içerisinde e, şuurlu ve bilinçli olarak ne yaptığına bakması lazım. Yani yatıp kalkıyor, işte namaz kılıyor. Yatıp kalkarak namaz kıldı, e, kıldığımız namazın namaz olmayacağını bilmemiz lazım. Başkasını kınamayı bırakalım. Biz kendimize bakalım. Orucu Allah niye emrediyor? Niçin emrediyor? Neden emretmiş yani? Niye oruç tutuyoruz? İşte bunu anlamak, bunu düşünmek için Allah insana çip takmamış. Akıl vermiş. O akıl, vicdan, bilgi, birikim, iman bir hizaya geldiği zaman o ipin ucu Allah'a ulaşır. Allah'a ulaşan yolda yolunuz açık olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Başka bir sohbete buluşmak üzere. Hoşça kalın efendim.